Herkese selamlar. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım ve bayağı da heyecanlıyım çünkü Need for Speed Most Wanted'ın beta sürümünü oynayacağız. Yani oyun ta çıkmadan önceki sürümünü oynayacağız. Zaten gördüğünüz üzere B M W M üç G T R'da farklı renklerde farklı bir janta sahip. Bu arabayı da inceleyeceğiz. Diğer boss araçlarını da inceleyeceğiz ve farklı farklı şeyler var. Onlara da bakacağız. Sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak bir menüyle başlayalım. Zaten menüsü hemen hemen aynı gibi. Biz ne yapacağız? Öncelikle boss araçlarına bakacağız. İlk aracımız Golf G T I ile başlıyoruz. Gördüğünüz gibi body kitleri, yani modifiyeleri, jantları falan, hatta vinyl'ları bile ufak tefek farklı gibi. Tez'in aracı da yine aynı şekilde Supra, R X sekiz, Eclipse var, Cayman S, yani araçlar zaten aynı ama gördüğünüz gibi hani Earl'ün aracı bile farklı renklerde çok değişik olmuş. Benim şu anda da bayağı bir hoşuma gitti aslında bu araçları bu şekilde görmek. Sırasıyla devam edelim. Vinyl'larda ve renklerde, özellikle jantlarda çok büyük farklılıklar var. Viper mesela hemen hemen aynıymış. Ee, D B dokuz yine aynı şekilde hemen hemen aynı. Bu araç birazcık farklı ve asıl bakacağımız araç B M W M üç G T R. Body kit aslında aynı ama dediğim gibi jantlarda farklılık var. Aracın rengi kırmızı ve gri tonlarından oluşuyor. Vinyl'da biraz daha farklıymış. Ee, onun dışında farlar sarı yanıyor gördüğünüz gibi. Bu da bence gayet güzel olmuş. Yani hani bu şekilde çıksaydı da oynanır mıydı bilmiyorum. Siz de yorumlarınızı yazın. Sizce aracın son hali olan mavi gri mi daha iyi yoksa beta'daki sürüm mü daha iyiydi diye. Onun dışında devam edeceğiz. Farklı bonus araçlar da var gördüğünüz gibi. Şöyle sırasıyla bir bakalım. Corvette'ler falan var. dokuz yüz on bir Carrera, Lotus'un biraz daha yarış arabası şeklinde olan versiyonu. Supra'mız var. Yine Corvette'ler. Yani buradaki araçlar zaten artık biraz daha stok tarzında araçlar diyebilirim. Mesela M üç G T R, e, oyunun son halinde de aynı şekilde vardı. Mia'nın R X sekizini görmüş olduk ve M üçün G T R olmayan versiyonu da var. Peki sadece bunlar mı var? Hayır, farklı araçlar da var. Hemen size onları da göstereceğim. Gördüğünüz gibi oyunun beta sürümünde Nissan üç yüz elli Z de vardı ama sonrasından muhtemelen lisans sebebiyle oyundan kaldırıldı. Onun dışında bakalım M üç var gördüğünüz gibi, e, stok araçlarda. Devam edelim, başka hangi araçlar yeniymiş ve Nissan Skyline R otuz dört de var. Yani bu arabaya zaten hepimiz bayılıyoruz ve bu oyunda olsaydı çok çok güzel olabilirdi. Bakalım farklı bir araç var mı diye hemen hızlı bir şekilde, sanırım başka araç yok. Şimdi ne yapacağız? Hemen hafiften ufaktan çok detaylara girmeden bir Skyline modifiyesi yapalım. Eğer isterseniz bu arada diğer araçların da hani üç yüz elli Z'nin M üçün de modifiyesini yaparım. Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen şöyle body kitimizi hızlı bir şekilde seçeceğiz.
Klasik olarak ben Mantis'i alacağım. Güzel de bir rüzgarlık eklememiz gerekiyor bence bu aracı ki aslında Reaper güzel, tamam. Ee, çok detaylara takılmayacağım. Dediğim gibi şu anda ben de sizinle birlikte ilk defa oynayacağım oyunu. Daha önce hiç yarışa falan bile girmedim. Modifiye de yapmadım. Tamamen sizinle birlikte deneyimliyorum ben de. Şöyle bir kaput seçebiliriz. Kaput aslında şöyle çok abartılı olmasın ya. Tamam, böyle three slot gayet iyidir. Roof scoop ekleyelim. Buna da bakmış olalım. Ee, bu aracın da detaylı modifiyesini isterseniz eğer yapabilirim. Göstergeye hiç karışmayacağım. Hemen bunları satın alacağız. Performans parçalarını yine tek tıkla hemen alıyoruz. Hepsi ultimate olacak şekilde aldık. Ve geldik görsel e, modifiyeye diyelim. Renk bence metalik olsun. Bu arabaya metalik mavi yakışır ama koyu mavi olması gerekiyor. Hemen Unique Vinyl'lardan da bir şey bakalım. Hani dediğim gibi çok fazla vakit ayırmayacağım. O yüzden ejderhayı ekleyelim. Bu arabanın daha sonrasından zaten modifiyesini çekeriz. Maksat burada hafiften bir modifiyelerine de bakmaktı araçların. Yavaştan yarışlara geçebiliriz. İlk yarışımıza Skyline'la başlıyoruz ama daha sonrasında M üç G T R'la da yarışacağız. Hiç merak etmeyin. Bakalım önümüzde bir Skyline daha var. Onu da tokatlayabilecek miyiz? Arabayı da birazcık inceleyeceğim. Şöyle ortadan geçmek yerine yandan geçtim çünkü çarpıyorum ben orada çok sık bir şekilde. Arabanın sesi çok güzel. Yol tutuşu için aynı şeyi söyleyemem. Yani virajlarda bayağı bir zorlanıyoruz şu anda anladığım kadarıyla yan yan uçtuk. Belki de bu oyunun beta olmasından kaynaklı da olabilir. B M W M üç G T R'a da geçince anlamış oluruz. Açalım hemen doğalgazı. Grafikler de tabi biraz daha farklı gözüküyor şu anda bana. Yani oyunun çıkmadan önceki versiyonunu deneyimlemek harika. Özellikle Skyline'la falan oynamak zaten efsane. Keşke e, bu lisans sorunları falan olmasaydı da oyunun kendisinde de Nissan Skyline'ı, Nissan üç yüz elli Z'yi görebilseydik. Bas baba haydi. Havada pozumuzu verdik. Nedense biraz daha zor gibi geldi oyun bana. Belki dediğim gibi beta olmasından kaynaklı olabilir. Şu anda üçüncü sıraya düştük. Bas baba bas. Skyline'ın sesi karbondakine benziyor. Bu bu arada mod olarak, e, mod olarak N F S Car sitesinden indirilebiliyor. Discord sunucumuza da, e, Discord sunucumuza da ben bunu atarım. Şu anda yarışa odaklanırken bir yandan konuşmak zor oluyor. Eğer isterseniz oradan gelip siz de indirebilirsiniz. Haydi.
Ha gayret dayı, bari şunu geçelim be. Üçüncü bitirmeyelim, yapma. Yani üçüncü bitirmeyelim diyoruz da önümüzde de Lambo var gördüğünüz gibi. Ona karşı da yapılacak çok bir şey yok. Hemen sizi bekletmeden M üç G T R'a da geçelim. Ve sırada B M W M üç G T R'la sprint yarışımız var. Araba hakikaten aslında çok güzel gözüküyor. Yani hani mavi de çok güzel ama gözümüz hani ona alışmış. Bu da çok çok farklıymış diyebilirim. Şöyle sağdan gireceğim. Arabanın sesi çok daha farklı. Şanzıman sesi de yok gibi sanırım ya. Ben mi alamadım yoksa hani duyabilen varsa yazsın. Aynen, aracın sesi tam böyle bir Amerikan aracı V sekizler olur ya. Bayağı kaba geliyor şu anda. Çatlat doğalgaz acı. Ee, yol tutuş zaten gayet güzel. Sorun Nissan Skyline'daymış. Onu da anlamış olduk. Ve polise yakalanacağız sanırım. Polis baba selamlar. Çık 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 önümden. Haydi. Normalde oyunda Quick Race atarken sanırım polisler yoktu ama bak burada beta'da Quick Race'te polisler de geliyor. Peşimize takılıyorlar. Lan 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 kestirmeye atladım değil mi ben az önce ve bayağı da arabayı yamulttuk. Bir şekilde aracı yamultmayı başardık. Polis abi bir çık. Vallahi suçlu değilim ya. İnanmıyor musun bana? Çatlat doğalgazı. Arabaya şöyle bir bakmayı deneyeceğim önden ve harbiden çok çok güzel. Çok çok güzel. Ben bayağı bir beğendim. Keşke oyunun sonraki sürümünde de hani iki seçenek olsaydı. İsteyen mavi, isteyen de kırmızıyı alabilseydi. Siz de Need for Speed Most Wanted Beta hakkındaki görüşlerinizi mutlaka yazmayı unutmayın. E, videoyu da beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.